Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir içerik çekeyim dedim sizin için. bir M tampon nedir? Ee, bir M tampon içinde neler var? Nasıl takılır? Nasıl sökülür? Bununla ilgili size detayları çekeceğim. Siz de bir gün tampon aldığınızda aklınıza takılan sorular çözülmüş olur. Ve kendiniz de video izleyerek montaj da yapabilirsiniz. Ben arkadaşlar yeniden orijinal bir M tampon aldım. Şöyle göstereyim size. Sıfır boyandı arkadaşlar. Diğer parçalarını da göstereceğim bagajda. Yeniden tampon neden aldım? Birkaç hasarı var arkadaşlar. Tampon Türkiye'ye bir daha gelmeme ihtimali olduğu için tamponu sıfırladım. O yüzden yeni tampon taktım. Şimdi size diğer parçaları göstereyim. Bu arada Devran Usta da söküyor bir yandan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane kutu var. Bunu çıkartalım. Bir de bu var. Bunların içinde ne var? Sağ sol sis parçaları var. Şu an kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Sağ sol iki tane siyah orijinal böbrek var. Ve burada bir tane ara aparat var. Onu da size şimdi göstereceğim. Bu aparat ne işe yarıyor? Şöyle. Şöyle bir parça var. Şurada gördüğünüz arkadaşlar şu boşluğu kapatıyor şuradaki. Bunun özel parçası. Yani işin özeti tamponun tüm parçaları üzerinde. Siz bir tek sis alıyorsunuz. Eğer sisiniz uyum, uyumluysa, böyle yuvarlaksa sis almanıza bile gerek kalmıyor. Tam, tampon Good Go Tayvan ürünü. Orijinal üründür arkadaşlar. Şöyle iç tarafını gösteriyorum. Şimdi söküm aşamasını göstereyim size. Çamurluğun içindeki vidalar sökülüyor arkadaşlar. İç taraftan iki ya da üç tane olur. Sonra direkt çektiğinizde zaten gelir ve alttaki vidalar sökülünce direkt hepsi çıkıyor. Şöyle giriş yerini de göstereyim şöyle. Vidalar da böyle iç kısımlarda oluyor arkadaşlar. Burada iki tane. Sonra kaputu açıyorsunuz. Buradakiler de sökülüyor ve tampon direkt geliyor. Sisleri sökmemiz gerekiyor. Şey olabilir, bant olabilir. Ha, geldi direkt. Bu arada sisin bir tanesi de su alıyor. Onu da çözüm yapacağım. Devran buraya ne olmuş lan? Kırılmış.
Ampul mu kaldı?
Bir dakika. Aynen oradan su alıyormuş o.
Ampul kaldı.
Hı hı. Yok, hallederiz, o sıkıntı değil. Evde yedekleri var. Normale mi döneceğim ya? Neyse sonra takarım. Demek ki ondan su alıyormuş bu. Kırılmış.
Bir de arkadaşlar çamurlukların buraları patladı.
Gel gel.
Onu da düzelteceğiz.
Şu kırığı görüyor musun?
Hı hı.
Bak şunu gördün mü bu?
Evet, hı hı.
Her seferinde düzeltiyoruz. Bu tarafa çekiyor. Çekince de macunu patlatıyor. Şurada kırık.
Tam bunu sağlıklı şekilde yaparız değil mi?
Şurası da kırık. Yani aynı şekilde oluyor yani.
Hı hı. Arkadaşlar macun yapmayacağız. Ee, kaynak yapacağız. Kaynakla dolduracağız. Çünkü macun sürekli patlıyor. Bilginiz olsun. Tampon kastığı zaman ya da vurduğu zaman böyle çamurluklara zarar verebiliyor. Şimdi bunları da onaracağız. Çamurlukları onarmak için farları söktük arkadaşlar. Bu da bir M far tasarımı. Sadece kaşları tasarım yaptım. Kaşlar daha önce vardı. Biliyorsunuz onunla ilgili e, video çekmiştim. Tasarımı değil de araçta bir M far var diye çekmiştim. Bu arkadaşlar Devran ustamız. Kendisi Japonya'dan geldi. Ama kendisi Türkmendir. Arkadaşlar bu araca başladığım ilk serüvende Devran Usta'yla tanıştım. Devran Usta olmasa eminim, emin olun bu araba bu kadar güzel olmazdı. Çünkü detaylara bakıyor. Yani şurası kötü değil. Hemen yapıyor. Başka bir ustaya gitseniz kafasına göre yapıyor. Ben de biraz arabada takıntılı olduğum için Devran Usta sağ olsun bana sabrediyor. O da arabaları seviyor. Yani o da bir işin iyi olmasını istiyor. Biraz da onunla alakalı. Yani ustanın işini sevmesi de önemli. Çok şükür sona geldik. Tamponu sıfırlama hayalim vardı. Tekrar nasip oldu. Hayal diyebilirim arkadaşlar çünkü Türkiye'de bazı şeyler artık çok pahalı. Bu tampon on iki bin lira. O yüzden artık bazı şeyler hayal olmaya başladı. Aracın kozmetik olarak her şey bitti arkadaşlar. Ee, mekanik olarak da şu an sapasağlam. Alt takım falan yeniledim. Frenler olsun, lastikler. Ee, tek kalan bir şey var. O da araca üç sıfır motor koyulacak. O da biraz daha zor bir şey ama belki bir yıl içinde olabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Devran Usta çamurla onaracak. Size o aşamaları gösteririm. Çamurluktaki çatlakları kaynakla dolduruyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz macun patlıyor. Genelde ustalar bunu macunla kapatır. Devran Usta burayı onarırken ben de şu yeni tamponun parçalarını takayım. Bu tarafı taktık arkadaşlar. Şimdi bu tarafı takacağız. İki tane vida yeri var.
Bunlar da böbrekler arkadaşlar. Sağ sol şeklinde. Burada tırnakları var. Direkt oturunca geçiyor. Bunu en son takacağım. Ne olur ne olmaz. Çünkü en son tamponu takarken ekstra bir şey çıkar. Bir daha böbrekleri çıkarıp takma yapmayalım. Aracın bu kısımlarını zaten boya vardı arkadaşlar. Biz de burayı macun yerine kaynakla doldurduk. Şimdi zımpara yapıp düzelteceğiz. Yani kaynakla onarmak daha sağlıklı oluyor ve bir daha çatlamıyor. Bu kısmı yaptık. Ve burası kaldı. Bunları onarırsanız ve tamponda sıfır olursa birebir oturur ve hatasız şekilde durur arkadaşlar. Asıl sorun tamponda değildir. Buralardaki hatalardan oluşur. Orta ızgarayı da taktık. Direkt geçmeli arkadaşlar. Tırnaklar oturuyor. Sağ sol sis bagaritleri takıldı. Böbreklerden en son takılacak bu şekilde. Davlumbazın ön tarafında bir tane hata vardı. Burayı onardık. Şuradaki kırık yeri onardık. Onun dışında çamurluklar yapıldı arkadaşlar. Boyanacak. Ayrıca bu taraf yapıldı. Şimdi tamponu montaja geçeceğiz.